Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu dersimizde seninle birlikte gaz yasalarına başlayacağız. Toplamda 5 tane gaz yasamız var. Ve bu gaz yasalarının arasında en önemlisi birinci sıraya koymuş olduğum Boyle-Mariotte yasası, basım hacim ilişkisi. Bununla başlayalım. Nedir basınç hacim ilişkisi? Belli bir miktardaki bir gazın sıcaklığı sabit tutulursa basıncı hacmi ile ters orantılı olarak değişir. Sonuçta basınç hacim çarpımı sabit kalır diyor. Mesela şöyle bir kabın olsun senin. Basıncı 2, hacmi 2. Eğer sen bunun basıncını artırırsan, yani şu pistonu aşağı doğru itersen basıncı artırdın. Basıncı 2 katına çıkardın. 4P oldu. Hacmim de V'ye düştü. Yarıya düştü. Yani PV çarpımım burada 4PV idi. Yine burada 4PV oluyor. Sabit. Tamam mı? Basıncı azaltmış olsaydım, bu pistonu yukarı kaldırsaydım P'ye düştü, yarıya düştü. Basıncı yarıya düşürürsen hacim 2 katına çıkacaktır. PV çarpımı burada nasıl 4 ise burada da 4 olacaktır. Bununla ilgili yorumlara bakalım. Ardından grafiklere geçelim. Şimdi basıncı artırırsak, yani pistonu aşağı doğru indirirsek, sol tarafa giderse birim hacimdeki tanecik sayısı ne olur? Normalde 10 tane gazım varsa hani miktar sabit. Şu yaptığım işlemlerde N ve T miktar ve sıcaklık sabit. 10 tane gazım 2V'lik alandayken artık 10 tane gazım V kadar alanda. Bu yüzden birim hacimdeki tanecik sayısı 2 katına çıkar. Yani artar. Basıncı azaltsaydım hacim artardı. 10 tane gazım 2V'lik alandayken bu kez 4V'lik alanda oluyor. Birim hacimdeki gaz molekül sayım yarıya düşüyor. Bu yüzden azalır dedim. Tamam mı? Peki basınç hacim çarpımı nasıl değişir? Az önce de söyledik. Burada 4, burada da 4, burada da 4. Yani değişmez. İki tarafta da değişmez. Öz kütle. Şimdi öz kütle dediği şey D eşittir M bölü V. Basıncı artırırsan hacim azalıyor. Bak, 2V'den V'ye düşüyor. Miktarda bir değişiklik olmuyor. Payda küçüldüğünden dolayı öz kütle artar. Eğer basıncı azaltırsan hacim artar. Kütlede bir değişiklik yok. Öz kütle azalır dersin. Ortalama kinetik enerji. Daha önce de gazların özelliğinde bahsetmiştim. Ortalama kinetik enerji yalnız sıcaklıkla değişir. Sıcaklık artarsa artar, sıcaklık azalırsa azalır. Zaten Boyle-Mariotte'de de sıcaklık sabit olacak. Bu yüzden burada iki durumda da ortalama kinetik enerji değişmez. Birim zamandaki çarpma sayısı, yani şu kabın çeperlerine çarpma sayısı hacmi küçülttüğünden dolayı ne yapacaktır? Daha fazla çarpacaktır. Basınç arttı çünkü. Burada ise daha az çarpacaktır. Artar, azalır, olur diyoruz. Şimdi bir de bunun grafiklerine bakalım.
Şöyle düşüneceksin. Aslında sadece bunun için değil. Bundan sonraki gaz yasaları için de bak mantık hep aynı. Bu söylediğimi yaparsan gazlarla ilgili çözemeyeceğin soru yok. Gaz yasalarında 5 yasa içinde 5 ayrı formül var. Her birini ayrı ayrı ezberlemeyeceksin. Hani diyor ya, bana balık tutmayı öğret. Balık verme, balık tutmayı öğret. Şu an sana balık tutmayı öğretiyorum. Nasıl yorumlarsın ve nasıl gaz yasa formüllerini türetirsin? Olay şu. P V N R T'yi yazdın. Tamam mı? P V N R T. Sonra sabit olanları siliyorsun. Şimdi Boyle-Mariotte de söyledik. Sıcaklık ve miktar sabit. Sabit olanların üzerine şöyle çizgi attın. R zaten sabit. Tamam mı? Bu şu demek. Şu ikisinin çarpımı sürekli sabit olacak. Sabit olanların hepsine bir değeri verelim. 1, 1, 1. Yani PV çarpımımız 1 olacak. İlk başta hepsi 1, 1 olsun. Tamam mı? Burası sürekli sabit. Sabit. Sabit demek burası 1 ise sürekli 1 olacak. Eğer ben basıncı 2 katına çıkartırsam, tamam mı? Veya hacmi 2 katına çıkartayım. Hacmi 2 katına çıkartırsam burası sabit 1 olması gerekiyor ya, basıncın 2'yi neyle çarparsam 1 yapar? 1 bölü 2 yarıya düşmesi gerekir. Tamam mı? Olay bu işte. Hacmi 3'e çıkartırsam burası sabit. Sabitin 1 olabilmesi için basıncımızın 1 bölü 3 olsun ki 3 ile 3 sadeleşti 1 olsun. Tamam mı? Olay bu. Bak basınç 3 katına çıktı. Hacim 1 bölü 3'üne düştü. Pardon. Hacim 3 katına çıktı. Basınç 1 bölü 3'üne düştü. Hacmi 4 katına çıkartırsam basıncım 1 bölü 4 olacak. Yani hacim artarsa basınç düşer. Basınç artarsa hacim düşer. Düşerken bak nasıl düştü? %50 düştü. %66 düştü. %75 düştü. Parabolik bir düşme söz konusu. O yüzden şöyle bir grafik çiziyorum. Tamam mı? Dikkat ettiysen birinci durumdaki, şurayı sileyim bir. Şuradaki birinci durumdaki PV çarpımımız 1. İkinci durumdaki PV çarpımımız da 1. O yüzden şöyle bir formül türetiyorum. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Tamam, formül bu. Nasıl türettiğimizi de öğrendin herhalde. Şu grafiklere bakalım, başka grafiklere. Boyle-Mariotte yasasından türetilmiş grafikler demiş. PV çarpımı sürekli sabitti. Basıncın artması veya azalmasıyla değişiyor mu? Şurada gördün. Değişmiyor, sabit. Yine hacimle de sabit. Tamam mı? PV NRT yazarsan NRT. Şimdi N ve T sabit. R zaten sabit. Sen ikisinin çarpımı 1 olsun, eşittir 1. Basıncı 2'ye çıkartırsan hacim 1 bölü 2 olur. Yine burası 1 olur. PV çarpımı değil mi? Değişmez. Hacim için de aynı şey geçerli.
Sadece sıcaklık sabit olursa P çarpı V eşittir nRT'de R sabit sildik. Sıcaklık da sabitmiş sildik. PV çarpımını artırırsan miktar da artar. Mesela PV çarpımı 1 iken N1, PV çarpımı 2 iken miktar 2 oldu. Değil mi? O yüzden böyle bir grafiğimiz olur. Aynı şekilde sıcaklık PV çarpımı değişiminde PV nRT yaz yine. Tamam mı? N sabitmiş, R sabitmiş. İkisinin çarpımı 1 olsun, sıcaklık da 1 olsun. Sıcaklık 2 katına çıkartırsam PV çarpımı 2'ye çıkmış olur doğal olarak. Bunu 3'e çıkartırsam bu da 3'e çıkar. Doğru bir artış söz konusudur. Ama burada şuna dikkat edeceksin bak. Bak burası çok önemli. Seni grafiklerle düşürmeye çalışırlar. Sıcaklıkta iki tane birim var. Birim Kelvin mı santigrat derece mi ona bakman lazım. Kelvin olursa şu şekilde sıfır noktasına yakın olur. Tamam mı? Ancak santigrat derece derse eksi 273'e kadar yolu vardır. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsun. Bir de Kelvin'de fark ettiysen şuraya tam dibe yaslamamış. Mesela şunlar da tam dibe yaslamış ama burada tam dibe yaslamamış. Bunun nedeni de şu. Şu santigrat dereceler hani Kelvin 0 Kelvin veya işte 1 Kelvin eksi 273, eksi 270 gibi değerler. Buralarda çok fazla hayat olmadığından dolayı böyle buraya kadar hiçbir şey konmaz genelde, tamam mı? Bunu söyleyeyim. Eğer dikkat ediyorsa yayın evi böyle dikkat eder ki ÖSYM hep buna dikkat eder, sormaz. Mesela şu yukarıdaki grafiklerde de çizgi tam şuraya yaslanmamış değil mi? Biraz bir miktar ileriden başlamış. Bunun nedeni ne? Hani orada o rastgele değil bak, bunu ben sana söyleyeyim. Mantık şu. Şöyle düşün. Şuradan başlamış olsaydı, şurası için konuşalım. V0 iken PV çarpımız 10 gibi bir değer olsaydı bu mümkün mü? Hani Vn0 PV çarpımı Vn0 ise PV çarpımı da zaten direkt 0 olur. 0'ı neye çarparsan 0. Öyle değil mi? Bu yüzden tam yaslanmaz buralar. Yani tam yaslıyorsa orada da bir yanlışlık vardır. Tamam, o grafiği yorumluyorum tekrar. PV çarpımı V grafiğinde bunu tam yaslayamazsın. Çünkü V tam yasladığında V0 demek 0 ile P istediğin kadar 100 olsun 1000 olsun fark etmez. 0 çarparsan yine 0 olur. Olmaz. Aynı şekilde burayı da tam yaslayamazsın. P 0 ise V kaç olursa olsun çarpımı 0 olur. O yüzden tam yaslayamazsın. Bunlar ne? Öyle süs olsun diye orada öyle başlamamış. Bunları da bil. Gelelim uygulamamıza. Step 6. Belli bir miktar ideal X gazının T1 büyük T2 sıcaklığında aşağıdaki grafikten çizilir demiş. PV grafiği PVNRT birinci grafik için konuşalım. Tamam mı? Bununla ilgili çok fazla grafik şekli gösteriyorum. Niye? Çünkü karşına çok gelecek. Belli bir miktar, miktar sabit, bu sabit. Şimdi sıcaklık 1 ise PV çarpı sıcaklıkla PV değişimine bakıyoruz. Sıcaklık 1.
P'nin de 1, V'nin de 1 olsun ilk başta. Sıcaklık sürekli 1 olsun burada. Basıncı veya hacmi 2 katına çıkartırsam basınç 1 bölü 2 olacak. Hacmi 3 katına çıkartırsam basınç 1 bölü 3 olacak. Öyle değil mi? Yani parabolik bir azalma söz konusu. Bu ne için? T2 için olsun. T2 için konuştuk. Bir de T1 için konuşalım. T1'de sıcaklık daha büyükmüş. Hani PV NRT yazdığında sabitleri sildim. Sıcaklığım 2 olsun. PV çarpımı da 2 olacak. Tuttum. Ne yaptık işte? 2'ye 1 oldu. Tamam mı? Hacmi 2 katına çıkardım. Toplamda çarpımın 2 olabilmesi için bura 1'e düşer. Hacmi 4'e çıkarsam şurası 1 bölü 2 olur. Basınç ne olur? Azalır. Ama çarpım sürekli 2 olacağından dolayı T2'ye göre biraz daha grafiğin şöyle üstte mi olması gerekir? Bu da T1 oldu. İşte bunun grafiği bu. Tamam. Biraz düzgün çizeyim. T1'de bu. T2'de bu. T1'de bu. T1 daha büyük olduğundan dolayı üstte olmuş oldu. Peki P1 bölü V grafiği nasıl olur? Bak. Aynı şeyler üzerinden gideceğim. P1 bölü V diyor. Tamam mı? P'miz 2 idi. V'miz 1'di. Sen tuttun. P'yi yarıya düşürürsen V ne oldu? 2 mi oldu? Sana neyi soruyor? 1 bölü V'sini, yani 1 bölü 2'sini soruyor. Toplam 2 idi. 1 bölü 2 ile çarpı 1, 2 bölü 1 bölü 2'den 4 oldu. Yani basıncı artırırsan 1 bölü V değerinden dolayı burası da artıyor. Tamam mı? Şöyle bir grafik oluyor. Bu bizim için T1 olsun. Yüksek sıcaklıkta böyle, sıcaklığı yüksek olan da böyle olur. Sıcaklığı az olan da T2 burada olur. Tamam mı? Mantık bu. PV çarpımı P grafiği demiş. Şimdi sıcaklık yüksekse PV NRT'de işte birinde 1 olsun. Yine PV NRT'de 2. Sıcaklık 2. PV çarpımı gördüğün gibi sıcaklık yüksek olan da 2 çıkıyor. Burada sıcaklığı düşük olan da 1 çıkıyor. Bu yüzden basıncı artırırsan PV çarpımı değişir mi? Değişmez. Çünkü hacim düşer. Ancak sıcaklığı yüksek olanın grafiği biraz daha yukarıda olacak. Şöyle çizersin. Şu T1 olur. Şu da T2 olur. Bunlar bizim grafiklerimiz. Tamam, cevaplar bu. Gelelim 22. soruya. Sabit sıcaklıkta ideal X gazının N1 büyük N2 miktarlarında aşağıdaki grafikten çiziniz demiş. Yukarıdakinin birebir aynısı bu da. Sadece sıcaklıkları sabitleyip mollere bakıyorsun.
Birincisi için konuşalım. İşte bu 2 mol olsun. Bu da 1 mol olsun. N2'miz, N1'imiz 2 mol. N2'miz 1 mol. Büyük küçük demiş ya, o yüzden dedim. P ve NRT. Tamam mı? Sabitleri sildim. Şurası 2. Bunların çarpımı da 2'ye 1 diyelim. 2 oldu. Sen hacmi 2 katına çıkartırsan P'yi yarıya düşürürsün. Çünkü çarpımın hep 2 olacak. Burayı 3'e çıkartırsan şurası da 2 bölü 3 mü olur? Bak çarptığında 2'yi bulacaksın. Hacim artarsa basınç parabolik olarak düşüyor. O yüzden grafiğin şöyle bir şey. Tamam. Bu N1. Aynı şekilde N2 için konuşacak olursak şurası olduğu gibi aynı. Ancak toplamda N'e 1 demiştik. 2'ye göre daha küçük. Grafiğimiz aynı ama altta olacak. Bu da N2 oldu. 1 bölü V'sini sorarsa 1 bölü V'siye doğru orantılı. Değil mi? 1 bölü V'siye doğru orantılı olduğundan dolayı şöyle N1'imiz yüksek olduğundan üstte olacak. N2'miz de altta olacak. PV çarpımımızda V'yi yazacak olursak bak buraya pardon PV çarpımında P yapacak olursak V'yi de yazsak P'yi de yapsak aynı şey olurdu. Ne yapıyor? Değişiyor mu? Basınç arttıkça PV çarpımı değişmiyor. Çünkü hacim azalıyor. Hacim arttıkça da basınç PV çarpımı yine değişmiyor. Çünkü basınç azalıyor. Miktarımız fazla olan yukarıda olacak N1, diğeri de aşağıda olacak N2 diyoruz. Olay bu. Geçtik 23. soruya. Miktarı sabit olan ideal X gazına işlemleri ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre hangi işlemler ile gazın basınç hacim çarpım değeri değişmez? Sıcaklık sabitken hacmi yarıya düşürmek. P V N R T. Hep buradan çıkartıyorsun. Tamam mı? Sıcaklık sabit, R sabit. Miktarı da sabitmiş. Soruda vermiş. Hacmi yarıya düşürürsen, hani burası PV çarpımı sabit gördüğün gibi. Hacmi yarıya düşürürsen basınç iki katına çıkar. Değişmez. Oldu. Hacim sabitken sıcaklık iki katına çıkarmak. PV N R T. Sabitleri sil. Hacim sabit dedi. Soruda şu sabit. Bu da sabit. Değil mi? Sıcaklık iki katına çıkartırsan PV çarpımı da iki katına çıkar. Böyle bir ilişki varsa değişti mi? Değişti. Olmadı. Basınç sabitken hacim ve sıcaklık iki katına çıkarmak. PV N R T N R T. R'miz sabit gitti. Miktar soruda sabit demiş gitti. P sabit. Sıcaklık iki katına çıkarttın. Hacmi iki katına çıkarttın. İkiler birbirini götürdü. VT, VT'yi VT oldu. Yine basınç hacim çarpımı değişmedi. 1 ve 3'te değişmez diyoruz.
24. uygulama. Grafikte X gazının farklı sıcaklıklarda basınç hacim ilişkileri verilmiştir. Buna göre T1, T2, T3 nasıl sıralanır demiş. Aslında az önce gösterdik. Yukarıda olan daha büyüktür. T1, T2, T3 dersin. Bu birinci çözüm yöntemi. İkinci çözüm yönteminde şöyle yaparsın. Bir noktayı sabitlersin. Mesela hacimlerini sabitledim ben bunların. Tamam mı? Hepsinin hacimleri aynı. Şöyle. Şimdi hacimleri 1 olsun. Bir de P'miz 1. Biraz daha yukarıda olduğundan P'miz 2. Biraz daha yukarıda olduğundan P'miz 3 olsun. Tamam mı? Bu da grafikleri yorumlama şeklidir bak. P ve NRT yazdın. RT. Sıcaklık R'miz sabit gitti. Miktarımız sabit gitti. Şimdi birinci durumda T3 için konuşalım. T3 için kaç yapar? V'ye 1 dedik. P'ye 1 dedik. 1 çarpı 1'den 1 yaptı. Burada T2'de V1 P'miz 2. 1 çarpı 2'den 2 yaptı. T1'de ise PV çarpımız 1 çarpı 3'ten 3 yaptı. Hangisi daha büyük? T1 daha büyük. Gördün mü? Bu da ispat oldu. Geçiyoruz diğer sayfaya. Toplam 6 tane sorumuz kaldı. Bak burada sorular çeşitleniyor. Sürekli farklı tip sorular çözüyorum sana. Ki her tür soru tipini gör. Kaynaklarda kolay kolay işlemlerini yap. Uygulama 25. Neon gazı ile doldurulmuş 8 litrelik pistonlu kabın başlangıçtaki basıncı 2 atmosferdir. Pistonlu kap en fazla 16 atmosfer basınca dayanabildiğine göre kabın hacmi en fazla ne kadar küçültülebilir? PVNRT yaz. Şimdi sıcaklık sabit. Aynı sıcaklıkta miktar değişmedi. R'miz de sabit. PV ilişkimiz buysa formül şuydu. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Şimdi 8 litrelik kabım 2 atmosfer başlangıçta basınç yapıyor. En fazla 16 atmosfer yaparsa V'miz ne olur? 16 ile 16 birbirini götürdü. V'miz 1 litre yaptı. Değil mi? Yani 1 litreye kadar düşer. Hacmi ne kadar küçültülebilir diyor. 8 litreden 1 litreye kadar düşürebiliyorsun. 7 litre kadar küçültülebilir. Cevaplarda 1 de olur. Aman dikkat et, atlama. 26. soru. Havadan azot elde eden endüstriyel bir tesiste sabit sıcaklıkta 3000 litre hacimli bir tankta 2 atmosfer basıncındaki hava 5 atmosfer basınca getirildiğinde toplanan havanın hacmi kaç litre olur? Şimdi PVNRT'yi yaz yine. NRT sabit sıcaklık demiş gitti. R'ye gitti. Miktarı değiştirmedi gitti. PV'miz böyle çarpım durumunda ise P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 diyorsun. Birinci durumda 3000 litrem var senin ve 2 atmosfer basınç yapıyor. Atmosferi 5'e çıkartırsan hacmimize V diyelim. 5'e böldün 1, 5'e böldün 600, 600 çarpı 2'den 1200 litre yapar diyoruz. 27. soru.
Yukarıdaki sistemde aynı sıcaklıkta bulunan iki kabın birincisinde 2 atmosfer basınç yapan X2 gazı varken diğeri boştur. Buna göre M musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında kaptaki son basınç kaç atmosfer olur? P ve N, R, T yaz. Bak, hep aynı ya bak. Farklı bir şey yapmıyorum. P ve N, R, T yazdın. Hangi formülü kullanacağını türetiyorsunuz. Aynı sıcaklık dediğinden gitti. Madde eklemede gitti. R sabit gitti. Yani P çarpı V sabit olacak. Buradan formülün böyleyse P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2'dir. P1'in 2 atmosfer. Hacmin 2 eşittir. Son durumdaki basıncı bilmiyorsun. Sana onu soruyor. Son durumdaki hacim. Musluğu açtın. Artık hacim gaz şu an her yerine dağılmaz mı? Dağılır. Toplamda 2 litreyken 5 litreye çıktı. Tamam mı? Olay bu. P 4 bölü 5. 4 bölü 5 de 0,8 yapar. 0,8 atmosfermiş. 28. soru. Şekil 1'deki düzenek aynı ortamda ters çevrilerek şekil 2'deki konuma getiriliyor. Buna göre şekil 2'deki H yüksekliği kaç santimdir diye sormuş. Şimdi P ve N R T yazıyoruz yine. Aslında bu soruyu hatırlıyorsun sen. Daha önce çözmüştük. Miktarımız sabit, R'miz sabit, sıcaklık sabit. Değil mi? Tüpü ters çevrildiğinde basınç değişir. Basınç hacim çarpımı, yani kullanacağım formül P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Birinci durumdaki basıncım nedir benim? Açık hava basıncı ve şuradaki civa yükseltisinin toplamıydı. Yani 100. Hacmim ise şurası. Öyle değil mi? Kapiler tüplerde hatırla birkaç önceki dersi. Olay bu. Son durumdaki basıncım, pistonu ters çevirdim. Pardon, şeyi ters çevirdim, kılcal boruyu. P0'ımız 90'dı. 90 eksi yükselti diyoruz 80. Şuradaki H yüksekliğini bilmiyoruz. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. H'ımız 25'miş. Bu kadar. 29. soru. Yukarıda deniz seviyesinde bulunan sistemde 3 litrelik kapta H2 gazı 4 atmosferlik basınç yapmaktadır. Buna göre M musluğu sabit sıcaklıkta açılıp sistem dengeye geldiğinde balon hacmi kaç litre olur? Şimdi ne yapıyorsun? P ve N R T'yi bir yazıyorsun. Nasıl bir formül kullanacağını türetmek için. Sıcaklığımız sabit. Gitti. R sabit gitti. Madde ekleyip çıkarmadık gitti. Şurası sabit olacağından dolayı senin uygulayacağın formül neydi? P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Tamam mı? Birinci durumda P1'im 4, hacmim 3 eşittir. Son durumda balon, elastik balon. Hacmi ne kadar biliyor muyum? Bilmiyorum. V olsun. Tamam mı? Basınç ne? Deniz seviyesinde dış basıncım 1 atmosfer. Musluğu açtım. Burası artık pistonlu kap gibi düşüneceksin. 1 atmosfer olana kadar basınç Balon şişer. Tamam mı? Ama en son durumda 1 atmosfer olur. Çünkü musluğu açtık. Balonla dengeledi. Son basıncımız 1 oldu. V'miz kaç çıktı? 12 litre çıktı. 12 litre gazım var. 12 litre gazın 3 litresi burada. Geriye kalan 9 litresi de balonda olur. Cevap 9'dur. 30. soru. Açık hava basıncının 1 atmosfer olduğu yukarıdaki sistemde 2 litrelik kapta neon gazı 2,5 atmosferlik basınç yapmaktadır. Buna göre en musluğu sabit sıcaklıkta açılıp sistem dengeye geldiğinde piston hangi noktada durur? Şimdi nasıl bir formül kullanacağımızı nereden türetiyoruz? İdeal gaz denkleminden PV nRT, sıcaklık sabit gitti, R sabit gitti. Zaten miktar sabit gitti. Kullanacağım formül P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Şimdi birinci durumda 2,5 atmosfer basıncım var ve kabın 2 litre. Öyle değil mi? Son durumda hani piston nerede durduğunu bilmiyorsun. Hacmi bilemezsin, V dedim. Ancak son basıncı biliyoruz. Musluğu açtığında iç basınç dış basınca eşit olur. Yani piston, çünkü hareketli piston bu. Dış basınç 1 atmosferse içi de 1 atmosfer olur. P sonumuz 1. V'miz 2,5 çarpı 2'den 5 çıktı. Bak hacmimiz 5'miş. Bu 5 hacmin ikisi burada. 3'ü de burada olacak. Değil mi? Pistonumuz nerede durdu? 3 noktasında durdu. Cevap 3'tür. Böylelikle Boyle-Mariotte yasasını bitirdik. Bir sonraki derste yeni bir yasadan bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.